Aktüeli Yakala kanalına hoş geldiniz. Şok Market'in bu haftaki şok ekstra aktüellerini gelin, birlikte yakalayalım. Daha fazla aktüel ürünlerden haberdar olmak için abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Carmen çekmeceli kitaplık iki bin dört yüz kırk dokuz lira. Nefes kapaklı kitaplık iki bin altı yüz doksan dokuz lira. Yaren üç kapaklı dolap dört bin dört yüz doksan dokuz lira. Yaren şifonyer iki bin beş yüz doksan dokuz lira. Yaren dört kapaklı dolap beş bin iki yüz doksan dokuz lira. Yaren şifonyer iki bin üç yüz doksan dokuz lira. Carmen çalışma masası iki bin dört yüz doksan dokuz lira. altı kapaklı dolap altı bin dört yüz doksan dokuz lira. Safir çalışma masası iki bin beş yüz kırk dokuz lira. Yaren çalışma masası bin yedi yüz kırk dokuz lira. Sedef yaylı yatak bin sekiz yüz doksan dokuz lira. Carmen baza dört bin beş yüz doksan dokuz lira. Yaren yavrulu karyola üç bin yedi yüz doksan dokuz lira. Kaliteli ve ekonomik diğer aktüel ürünlerden haberdar olmak istiyorsanız, kanalımıza abone olarak siz de aktüelleri yakalayanlardan olabilirsiniz. Keyifli alışverişler.